Ne demiştik arkadaşlar? İlgi başlatır, sevgi büyütür, çabasızlık bitirir. İlginin başlattığı bir şeyleri çok doğru, bunu görüyorum. Yani ilgiyi pervasızca başta veriyor erkekler. Sonra ortadan kayboluyorlar. Çünkü suni bir ilgi. Ve bazıları da ilgiyi böyle minik minik, sanki böyle bahşiş verilmiş gibi, garsona bahşiş verilmiş gibi, bahşedermiş gibi karşı tarafa lanse ediyor. O kadar saçma ki arkadaşlar. Yani ilişki insanı değilseniz ve kimseye bir aidiyet duygusu hissetmeyeceksiniz, ilgilenmeyeceksiniz, karşı tarafı yeşertmeyeceksiniz ilginizle, varlığınızla. Niye ilişki yaşamaya kalkıyorsunuz? Yani bunu çok merak ediyorum. Ben ilgi insanı değilim, bu kadar sıkıntıya gelemem. Niye ilişkin var o zaman? Niye kadın istiyorsun, niye adam istiyorsun hayatında? Free takıl. Kimse karışıyor mu sana? Hayır. Ama ilgi sorumluluk gerektirir çünkü. İlgi göstermeyi göze alan adam ilgi görmeyi de göze alır. Çünkü darlayacak kadın öbür tarafta ya da adam darlanacak. Dolayısıyla ilişki bilincine karşı olmayan herkes ilgiye de karşı değildir arkadaşlar. İlgi yaşatır. İlgisiz bir ilişkiye tahammül edemiyorum. O yüzden de uzak ilişkilere, soğuk ilişkilere, ucundan tutma ilişkilere sonuna kadar karşıyım. Tutkulu olacak. İlişki dediğin tutkulu olacak. Yoksa sal yakasını gitsin.